Merhaba dostlar. Bugün sizlere İsviçre'nin Neuchâtel şehrini tanıtmaya çalışacağım. Şehir, Neuchâtel Gölü ve Jura Dağları etekleri arasında kurulmuştur. Ben buraya ulaşımı Bern üzerinden trenle sağladım. Ve gezime 1857 yılında hizmete açılan tren garından başladım. Trenle gelirken yukarıdan göl manzarası o kadar güzel görünüyordu ki gelir gelmez hemen göle inmek istedim. Tren garından yaklaşık yürüme mesafesi 10 dakikalık bir sürede göle ulaşabilirsiniz. Ve karşımızda göl. Bu göl sınırları İsviçre içinde olan en büyük göl. Gölün kıyı şeridi uzunluğu 38 kilometre, genişliği 8 kilometre, ortalama derinliği 64 metre ve sadece 15 kilometresi kullanıma açılmıştır. Gölün keyfini çıkarttıktan sonra şehrin kalbine doğru yürüyüşe başladım. İlk durağımız şehrin en önemli noktalarından biri olan Place Pury. Burası şehrin toplu taşıma bağlantı liglerinin toplandığı bir alan. İnsanların buluşma noktası. Burada herkesi bir yere koştururken görebilirsiniz. Meydana adını veren David de Pury eski bir ticaret adamı. Afrika, Avrupa ve Amerika arasında elmas ve değerli ahşap ticareti yapmış. Tabii çok büyük bir servetin sahibi olmuş. 55 binden fazla kölenin acı çekmesine sebep olduğu için bu heykeli kaldırma girişimleri olmuş ama başarılı olamamış. Buradan şehrin yine çok önemli noktalarından biri olan Place des Halles'e doğru yürüyoruz. Place des Halles zamanında eski, eski çağlarda pazar yeri olarak kullanılıyormuş. Bugün ise kafeteryaların, restoranların olduğu bir mekan. Burası Place des Halles. Eskiden pazar yeriymiş dedim ama yine bir pazar kurulmuş buraya. Burada oturup bir kahve içip yorgunluğunuzu giderip biraz dinlenebilirsiniz.
Buradan şehre ismini veren Neuchâtel Şatosu'na doğru yola çıkabilirsiniz. Orası da çok yakın. Ünlü Fransız şarkıcısı Zaz bir şarkısında bana Neuchâtel Şatosu'nu versen bile umurumda değil gibi bir söz vardı. Şimdi o şatoya geliyoruz. Şimdi şatoya geldim. Şato ve kilise kolejiyal birbirine çok yakın, dip dibeler. Bu şato ve kilisenin bahçesinden çok güzel panoramik şehir görüntüleri alabilirsiniz. Şato ve kilise yan yana görüntüleniyor burada. Şato bugünlerde şehrin yönetim binası olarak kullanılmakta. İçeride şehir konseyi var ve şehrin birçok yönetim birimleri burada bulunmakta. Saat 3'ten sonra bir rehber eşliğinde şatonun içini gezdiriyorlar. 3'e kadar bekleyemeyeceğim için ben bu tura katılmadım. Sadece şatonun bahçesinden biraz baktım. Gerçekten Orta Çağ'dan kalma güzel bir şato. Burası da tarihi Kolejiyal Kilisesi. Burası da kalenin burçları. Kilisenin hemen yanında da kale var. Bu üç tarihi mekan birbirine çok yakın ve bu üç tarihi mekanın da bahçesinden çok güzel Neuchâtel manzarası izleyebilir, panoramik fotoğraflar çekebilir, selfie'ler yapabilirsiniz. Şehrin en yüksek kısımları Jura Dağları eteklerinde kurulmuş gördüğünüz gibi. Hemen hemen bütün evler göl manzaralı.
Eskişehir diye adlandırılan bölüm bu üç tarihi mekan etrafında kurulmuştur. Bu dar sokaklarda gezerek bir ortaçağ havasını koklayabilirsiniz. Şehre hakim olan evler 1700'lü yıllarda yapılmış sarı kum taşından yapılmış evlerdir. Direkt zaten şehre girdiğiniz zaman karakteristik evler direkt göze çarpıyor. Şehir merkezinde dolaşıp alışveriş yapabilirsiniz. Bu sizlere söylediğim sarı kum taşından evler genelde şehir merkezindeki bu büyük binalarda çoğunluktadır. Şehir zaten çok küçük. Dönüp dolaşıp her zaman aynı yere çıkıyorsunuz. Hotel du Peyrou önündeyim. Burası Jean-Jacques Rousseau'nun arkadaşının eviymiş eskiden. Şimdilerde önemli bir otel. İçinde Michelin yıldızlı bir restoran var. Gastronomik bir restoran, çok ünlü bir restoran. Ünlü Fransız yazar, filozof Jean-Jacques Rousseau 3 yıl Neuchâtel'de sürgün yaşamış. Ve bu evin sahibiyle zamanında iyi arkadaşmış. Şimdilerde otel. Şehrin önemli noktalarından biri İngiliz bahçesi burası. Kilise Bazilik. Teleferihimsi bu küçük tramvayla 1100 metre yükseklikteki Chamond adı verilen yerleşim yerine çıkabilirsiniz. Chamont'daki kuleye çıkarak yukarıdan birbirine yakın 3 gölü de görebilirsiniz. Göller en soldaki Biel Gölü, Gölü'nün hemen arkasındaki Mür. Bu göller kanallarla birbirine bağlantılıdır ve bu göller arasında tekne turları yapılmaktadır. Biz gelirken öğrenci gruplarıyla geldik buraya. Öğrenci grupları burada çeşitli etkinlikler yapıyor. Tekrar şehre dönme vaktimiz geldi.
İsviçre'nin en büyük botanik bahçesi, Güzel Sanatlar Sarayı. Bu benim ilk videomdu. Umarım beğendiniz. Eylül ayında gelirseniz Davos Konserini kaçırmayın.